Of vallahi anne dindim ya. Bana var ya topuklu alacaksın ha.
Ne iş gördün de dindin kız?
Bir sürü iş yaptırıyorsun bana ya. Allah Allah.
Aa.
Ah gel. Gel bari ben sana mamak vereyim. Ah ah gel kız, gel kız.
Hı.
Ah ah ah. Gördün mü? Kedi bile. Gel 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 gel. Kaçtı bak. O bile kaçıyor benden.
Kaçırdın bak, kedi bile kaçırdın sen. Kedi de bile gelmiyor senin yanına.
Millet var ya 18 yaşına gelince özgürlüğünü alıyor.
Hı.
Ben 20 yıldır, 20 yıl geçti 18'imden daha özgürlüğüm yok.
Hı. Hı. Maşallah sen de özgür değilsen kimse özgür değil.
Benim yaşımdakilerim var ya ana 3 tane çocuğu oldu. Everdiler, torunlar oldu bari.
Sen de evleneydin, elinden aldık.
Ha, sana kim gelir damat?
Niye? Ne?
Beni çalıştırdığın gibi onu da çalıştıracak çünkü.
Pazar çalıştıracağım. Geldim benim bahçemi billeyecek. Ondan sonra cızımı yapacak. Ondan sonra damlamalarımı döşeyecek tabii ya.
Ha, elin damat da yapar.
Ben keyfimden alıyorum ben.
Vallahi ben yapmıyorum kızım iş gari. Ha, ben sana diyeyim.
İyiymiş. İyi. Başka kim yapacak ya? Sen yapmayacaksın.
Hadi beni yakala.
Damat yapmayacak da.
Hadi yakala.
Kız yapmayacak da damat yapmayacak da kim yapacak? Ağzına kalacak. Ben yapacağım da siz de yiyeceğiniz mi böyle? Sıkımlanacağınız mı?
Sen nasıl girdin buraya?
Sıkımlanacağınız mı burada? Ben ekeceğim. Sen sıkımlanacaksın değil mi? Sen mesela gel bakalım kızlar.
Ay. Ben vallahi yapacağım iş.
Ha bir daha diyeceğim öyle ben.
Yo demeyeceğim, demeyeceğim.
He? Damadı çalıştıracağım diye geleceğim gelmeyecek mi diyecek kız bir daha.
Yo demeyeceğim.
Ha tamam.
Ben der miyim ana sana?
Yürü bak.
Sen bir tecik anamsın.
Demezsin.
Gel bir öpeyim.
Demezsin.
Gel bir öpeyim.
Hı. Ha, öp bakalım bir. Ha.
Aman benim anam.
Ha.
Ben sana kıyabilir miyim hiç?
Ha, kıyamam, kıyamam.
Hiçbir şey yapabilir miyim?
Yapamam.
Sen bana yetişebilir mi?
Yetişemem.
Ha yetişemem işte.
Yetişemem de. Al kalsın. Yetişirim. Ben yetişirim her yere. Yetişirim. Ben her yere yetişirim. Ne yapalım? Şuna bak, damadı çalıştıracak diye. Evlenmek istemiyor. Ha, damadı çalıştırın diye. Beni çalışacağız, çalışacaksınız. Bedava ekmek var mı burada? Ben bile yemiyorum bedava ekmek. Çalışıyorum böyle. Bahçede şöyle sürünüyorum bak, toprakları döşüyorum. Pırasaları döşüyorum. Şuna bak. Ağzına kalat canın kızı.
Anam. Ah. Vallahi ne iş bitti ne güç bitti ha.
Kız.
Ne oldu kız yine oradan bakıyorsun kaynana gibi?
Kızım. Kızım ben sana diyorum tembihleyeceğim mi kız yapraklarını, yeşil yapraklarını mahvetmesene kız. Güzel güzel çırpsana öyle.
Güzel güzel çırpıyorum işte. Ah.
Allah Allah.
Göster o zaman bir kere.
Kızım sana 10 sefer mi tembihleyeceğim, 10 sefer mi diyeceğim kız.
Göster o zaman göster.
Ağzına kalat canın kızı. Kız şöyle sökülür. Şöyle usul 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 edilir. Yaprağı şöyle kalır. Hiç şey mi görmedim seni?
Anam.
Hiçbir şey mi görmedim. Kız, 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 kız şuradan. Senin yapacağın iş var ya, ben tek elim yapar. Çık şuradan.
Bana topuklu alacağım vallahi ben bilmem.
Ya öyle ya. Sen de bana ayakkabı alacağım bak. Ayakkabılarım senin yüzünden battı.
Vallahi var ya 24 saat iş yapıyorum.
Ana bana ana bana kadar senin kızı.
Şu telliyi de alıp gideyim.
O terlik benim var ya. Arkadaşım oldu. Git. Yürü. Gel bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Bunu nasıl çalıştırıyor kız anne? Heh.
Ağzına kalacağının kızı bir motoru çalıştıramadın mı? Ağzına kalsın. Hiçbir şey becer.
Ne nasıl yapıyorsun kız sen bunu?
Şuna bak. Kız. Kız kitli kız motor kız. Kitli kız kitli. Açmadan bir şey git. Ağzına kalacağının kızı. Gel kız şuraya. Gel kız.
Sen çalıştır. Beni de götüreceksin ama.
Gel kız şuraya bak.
Tamam mı?
Gel kız şuraya bir tamam bir şey diyeceğim sana, bir şey diyeceğim kız.
Yo bana bir şey deme sen bin.
Kız bir şey diyeceğim kız. Şuraya bir gel.
Sen bin. Yo hayatta gelmem oraya.
Kız.
<laughs>
Kız, kız şuraya. Ağzına kalasın.
Kız vallahi değil. Ben yapıyorum.
Kız şuraya. Ağzına kalasın. Bak ben nasıl çalıştırırım bu anahtarı. Şuna bak kız.
Beni her yere yetişiyorum.
Ay bir şey beceremeyen anam. Nasıl bu çocuğun ya? Ne bahçeden haberi var, ne motordan haberi var, ne evin temizliğinden haberi var. Çık kız evden, çık kız.
Beni de götür. Beni de götür.
Çık kız evden. Çık kız.
Beni de götür.
Çık kız. Aç kız şurayı. Aç kız.
Beni de götür anne.
Tamam götüreyim ben, gel. Gel ben götüreyim seni, aç. Aç iyice iyice aç.
Sen götürmeyeceksin değil mi beni?
Kız aç kız. Aç kız.
Açtım.
Götüreceğim ben seni, dışarı çıkınca götüreceğim ben seni. Götüreceğim ben seni.
Dur anne.
Götürürüm işte böyle var ya, ben kaçarım böyle. Ben götürürüm.